Değerli izleyiciler, bugün sizlere Manyas ilçesine bağlı Karakabaç köyünde bulunan beş yüz on iki metrekare imarlı arsamızın tanıtımını yapacağız. Yerimiz tapuda arsa vasfında geçmektedir, yüzde kırk iki kat köy imarı mevcuttur. Yerimizin resmi kadastro yolu mevcuttur, İmarlı arsa olduğundan elektrik ve su ile ilgili hiçbir sorunu yoktur, İstediğiniz zaman projenizi çizdirip hayalinizdeki evinizi yaptırabilirsiniz. Arsamızın sınırları bellidir, ulaşımı ile ilgili hiçbir problemi yoktur, yaz kış aracınızda arazinizin içine kadar girebilirsiniz, arazimizin arkası dağlardan akan temiz doğal dereye cephedir, yapacağınız evinizin bahçesini buradan sulayabilirsiniz, derenin taşma, kopma gibi durum söz konusu değildir, yerimiz dereye doğru hafif eğimlidir. Arazimizin etrafında yerleşim yerleri vardır, önüne kadar sokak aydınlatma lambaları mevcuttur, yerimizin satışı ile ilgili hiçbir problem yoktur, satışı hemen verilebilir. Yerimizin bağlı bulunduğu Karakabaç Köyü, bağlı bulunduğu Manyas ilçesine on üç kilometre mesafededir, ulaşım asfalt yol ile sağlanmaktadır, köyümüzün il merkezi Balıkesir'e uzaklığı yüz on üç kilometredir. Köyümüzün kuzeyinde Hacı Osman Köyü ve Değirmenboğazı Köyü, kuzeydoğusunda Darıca Köyü, güneybatısında Yarışalanı Köyü, güneydoğusunda Koçoğlu Köyü bulunmaktadır. Köyümüz orman köyüdür, rakımı yüksek, etrafı ormanlarla çevrili, havası son derece güzel, oksijeni yüksek bir köydür. Köyümüzün yaşayanları geçimini tarım, ormancılık ve hayvancılıkla sağlamaktadır. Sizler de bu güzel orman köyümüzde, bu güzel imarlı arsamıza sahip olmak istiyorsanız, bizleri hemen arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört, sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış iki on iki sıfır yedi. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.